Kıymetli Madenler Fonları, K M F, yatırımcılara altın, gümüş gibi kıymetli metaller üzerine odaklanarak yatırım yapma imkanı sunan finansal araçlardır. Bu fonlar, yatırımcıların altın ve gümüş gibi değerli metallerin fiyat değişimlerinden dolaylı olarak etkilenmesini sağlar ve bu fiyat değişimlerinden kar elde etmeyi veya risklerini yönetmeyi amaçlarlar. Kıymetli Madenler Fonları, Sermaye Piyasası Kurulu, E P K, tarafından düzenlenir ve belli kurallar çerçevesinde işlem görürler. Yatırımcılar bu fonlara bankalar, aracı kurumlar veya online yatırım platformları aracılığıyla erişebilirler. Fonların yönetimi, genellikle uzman fon yöneticileri tarafından yapılır ve bu yöneticiler, fon içindeki varlıkları yöneterek en iyi getiriyi sağlamayı hedeflerler. Kıymetli madenler fonları, çeşitli yatırım stratejileriyle işleyebilirler. Örneğin, bazı fonlar sadece altın üzerine yoğunlaşırken, bazıları altın yanında gümüş, bakır gibi farklı kıymetli metalleri de portföylerine dahil edebilirler. Ayrıca, bazı fonlar fiziksel olarak altın ve gümüş gibi metalleri alıp saklarken, bazıları ise bu metallerin fiyatlarındaki değişimlere dayalı türev ürünlerle işlem yapabilirler. Yatırımcılar için kıymetli madenler fonları çeşitli avantajlar sunar. Bunlar arasında likidite, kolay alınıp satılabilme, düşük maliyetler, portföy çeşitlendirmesi ve uzman yönetim bulunur. Ayrıca, bu fonlar belirli bir süre sonunda yatırımcılara getiri sağlama amacı güderler. Örneğin, belirli bir kıymetli madenler fonunun vadesi bir yıl olarak belirlenebilir ve bu süre sonunda yatırımcılara başlangıç sermayeleri üzerinden getiri ödemesi yapılabilir. Kıymetli madenler fonları, yatırımcılara kıymetli metallerin fiyat değişimlerinden dolaylı olarak faydalanma imkanı sağlayan, E P K düzenlemelerine tabi, çeşitli yatırım stratejileri sunan ve uzman yöneticiler tarafından yönetilen finansal araçlardır.
İktisat T V Ekonomi Finans kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.